Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte acı zombi kıyametine karşı güvenlikli ev yapacağız ve Ayaz'la zırhlarımızı giydik. Altın elmalarımızı alalım hemen arkadaşlar.
Altın elma mı?
Evet, altın elmaları almayı unuttum.
Büyülü?
Ha?
Büyülü olur mu?
Normal.
Ya.
Altın elmalarımızı alalım arkadaşlar. Arkadaşlar tek böyle malzemelerimizi alabiliyoruz bu arada Game Mode'dan. Arkadaşlar bu arada hemen Ayaz'la size silahlarımızı gösterelim. Bir arkadaşlar. Benimki böyle. O Ayaz'ınki zehirli tüftü. Ben kendiminkini bir koyunda deneyeceğim arkadaşlar. Koyun çağırdım koyunu. Bak şimdi Ayaz. Dondu. Ve Rus baltası.
Bir daha koy.
Ya öyle bir gücü de var Ayaz'ın. Bir de arkadaşlar benim böyle bir gücüm var. Bunda sen bana mı yaptın?
Hayır. Sana yapmıyorum ki.
Bana geldi, uçtum.
Ne?
Hadi bakın şimdi Ayaz koyuna vurma da ben ikinci gücümü de göstereyim. Ay bu da benim son gücüm. Ayaz vurma! Banlarım seni. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle toprağı kafaya gönderebiliyoruz birinin.
Ya benimki kötü. Benimki ne işe yarıyor? Benimki toprağı.
Ne?
Hı?
Bak toprak atabiliyoruz.
Çok zor.
Şöyle o yüzden kafasına atalım toprağı. Neyse arkadaşlar şimdi bunları bir bırakalım. Hadi bunları bir bırakalım. Güvenlik evini yapmaya başlayalım arkadaşlar.
Ama Cansın cama zombileri koymayacak mıyız?
Ne?
Zombiler?
Kendileri gelecek. Arkadaşlar kendileri geliyorlar oğlum, deli misin? Biz niye koyalım? Biz niye orduya yardım edelim?
Aa doğru dedim bunu.
Sen, Ayaz. Sen buraya kendi şeyini kur Ayaz. Bizim güvenlik evimizi kur. Ben de arkadaşlar ordumuzu hazırlayacağım şimdi. Orduyu çağırmak için arkadaşlar şöyle böyle bir maddeye ihtiyacımız var.
Ama kırılmayan blok yok.
Kırılmayan blok var.
Bu?
Var. Oğlum niye olmasın? Değil misin?
Arkadaşlar tabii ki de var ya. Oğlum biz bilerek yapmıyoruz ki bunu. Zombiler geldiği için yapıyoruz.
Doğru.
Şimdi Ayaz özgürlük heykeli.
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne alaka kanka Müslümanlıkla özgürlük heykeli?
Ya oğlum bir sus ya. Ayaz! Ayaz! Kung Fu hocamın bana öğrettiğine göre böyle yapıyoruz. Dün vara dün dün. Kung Fu ustamın bana öğrettiğine göre o topu. Neyse arkadaşlar şimdi hemen arkadaşlar ya buradan bunlarla arkadaşlar hemen askerlerimizi çağıracağız şimdi. Şimdi arkadaşlar ben bir tane tonker çağırmak istiyorum. Kalkanlılar. Kalkanlılar çok önemli arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar belirli bir alanın dışına çıkamıyorlar. Abi gardiyan normal asker. Oo çok havalı. Ultra mega havalı. Oo şövalye. Şimdi arkadaşlar bakalım bu ne? Samuray! Abi, abi, abi senin önüne diz çökelim. O arkadaşlar çok iyi bu arada şu an çıkanlar. İki tane bayağı bir orduyu oluşturmaya başladım ben Ayaz. Burada ordumuz var şu an arkadaşlar resmen. Ordumuz var.
Cansı kapı yok neden dersen kapıyı daha mantıklı koyacağım.
Hunter koydum. Okçularımız var. Yay! Okçularımız var. Healer ne lan? Büyücü. Bu can veriyor. Büyücüleri de koymam lazım. Ya oğlum bu ne ya? Oğlum bir geber bakayım sen. Lan. Arkadaşlar bu arkadaşlar onun direkt varlığını azat edeceğim şimdi arkadaşlar. İzleyin. Nerede? Onu Trader seni varlığını azat ediyorum. Yani öldürüyor. Senin varlığından koparıyorum. Artisan ne ya? Oğlum geberiyor musun lan sen? Bu da gebermiyor. Bunu da varlığını azat etmemiz lazım sanırım. Ayaz baksana aşağıya. Ayaz ordumuza bir bak be.
Bir şey yapıyorum.
Bu ordu arkadaşlar savaşa hazır bir ordu. Köylüler. Arkadaşlar şimdi buraya başka şeyler de koyacağım ordumuz için. Örneğin arkadaşlar demir golemler. Yay.
Bunlar ordunun güvenliklerini sağlayacak. Bunlar bayağı bir destekte bulunacak. 4 taneden fazla koyamıyoruz. Neden akşam anlamadım. Koyamıyoruz işte.
Neyde?
Ne?
Neyde?
Demir golemden 4'ten fazla koyamıyoruz.
Ya.
Şimdi gördüm. Aa, portal gun var. Bayağı bir şey var.
Portaldan ne yapacağım?
Bilmiyorum. Bilmiyorum da burada akşam bayağı bir şey vardı. Ayaz, zombiler yavaş yavaş gelmeye başlayacak sanırım. Hemen bitirmemiz lazım.
Az kaldı benimki. Depolama.
Oğlum gel zaten her şeyimiz üstümüzde.
Kanka. Ama benim şu şeyim, ok gibi şeyim için lazım.
Aa doğru lan, canavar canlısı anakaya. Bu ne lan? Unutana. Unutana. Raptor mu? Raptor ne? Samuray var Ayaz. Katana var. Ama kullanmıyoruz arkadaşlar. Bedrock alıyorum ben şimdi. Buraya arkadaşlar Bedrock'tan güçlü Ayaz için ateş etme yerleri kuruyorum. Ayaz'ın tüf tüfü var arkadaşlar bu arada. Ayaz bir göstersin tüf tüfünü izleyicilerimize. Zehirli ok atıyor arkadaşlar. Bakın. Ayaz için bir tane arkadaşlar buraya bir okçu alanı yaptım arkadaşlar. Ayaz buradan rahat rahat oklarını vurabileceksin.
Kanka her tarafa yapar mısın ya?
İşte bu yüzden her tarafa yapıyorum bunu. Tek bu tarafa yapmıyorum. Çünkü bu taraf ordu koruyacak. Yani şu orduyu ateş edebilirsin.
Şimdi bak ne yapacağım söyleyeyim. Şu köşeye.
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortadaki su şişesi. Kapı olmadan biz buraya nasıl gireceğiz bu arada?
Aklımda gireceğiz onda.
Şimdi arkadaşlar bu kısmı çok güzel alan yaptım Ayaz senin için, beğendin mi?
Yani.
Ateşleyeceğim buradan. Oğlum demir golemler, oğlum askerlerimiz gidiyor lan. Demir golemler gelin lan. Ulan. Niye gelmiyorsunuz lan? Yürü.
De küçük.
Sen de.
Seni de.
Ben çok güçlüyüm bak, ittiririm seni ha. Termal setim var. Bu arada bu termal set bize ateş direnci veriyor. Oğlum sen gidiyorsun mu? Seni o zaman öldüreceğim ve başka bir demir golem koyacağım. Allah'ım bunu. Oo, kristalimin gücü adına.
Al lan bunu. Al lan bunu. Ferrus'un baltası. Ayaz gece oluyor, hemen bitir.
Az kaldı.
Ferrus'un baltası. İndirdim. Tam arkadaşlar bu demir golemi öldürdüğüm için arkadaşlar başka bir demir golem spawnlama hakkım oluyor. Değil mi Ayaz?
Evet.
1, 2, 3. Diğerini de öldürürüz arkadaşlar. Geber lan. Demir kafasına vura vura çekiç gibi ezdim ya.
Dur.
Ayaz gece oldu hadi.
Bitecek. Minik kaldı.
Aç Ayaz bitirince ve zombi kıyameti başlayınca biz hemen geliyoruz o zaman arkadaşlar. O zaman zombi kıyametinde görüşürüz. Arkadaşlar geldiler, savaş başlıyor o zaman. Hücum! Yağdır Allah'ım yağdır ya Allah. Geldim işte dostum. Yüzün üstünde yaralarına. Hayır zombiler. Hayır askerlerim öldü ya. Geber lan. Ayaz yardım et. Bu birinci dalga, ikinci dalga da gelecek. Lan oğlum. Arkadaşlar Ayaz'a OP yapmamışım. Ayaz gelemiyor ya.
Kaldım kanka böyle.
Ayaz'a OP yapmamışım. Süresi olmuş. Okçuma yardıma geldim işte geldim canım. Hey, işinizi bitireceğim lan Ayaz. Birinci dalgayı. Aa, gel lan buraya.
Kanka ben ne yapacağım böyle? Gelmiyorlar ki buraya.
Oğlum sen onlara gideceksin.
Ne?
Oğlum sen de yakından vuruş için silahın var ya.
Daha doğru.
Oh, hoş geldin Ronin. Aa! Bir yürüyün be lan. Dur. Aa, ok saplanmış buna. Çıkardım. Kemik şal keki. Ve Ayaz ilk dalgamız bitti. Cesetleri temizleyelim arkadaşlar. Buna tıkla. Buna cesetleri temizleyebiliyoruz arkadaşlar.
Ben bunu öldüreyim mi?
Öldü ne?
Evet tamam. Gerek kalmadı. Ya bu golem ta nereye gitmiş?
Bunları bir çıkartalım arkadaşlar. Okçuların bazı kısmı.
Ne yapıyor?
O zaman arkadaşlar bakın bu zaten bunların canını yeniliyor. Yeniden arkadaşlar game moda geçelim. Zombi kıyameti bitti. Sıra ikinci dalgada arkadaşlar. İkinci dalgada acaba ne olacak arkadaşlar? İkinci dalga olunca o zaman biz yine geliyoruz. Ve sanırım ikinci dalgada son dalga arkadaşlar.
Bu ne oğlum, oyun buglanıyor, saldırıyor. Oğlum biz tarih olmaya değil tarih yazmaya geldik lan. Alın lan bunları. Alın lan. Alın lan lan. Oyunum çöktü lan, bu ne? Ayaz diğerleri nerede? Bu kadar mıydı?
Bu kadar. Bana vuruyor.
Kim?
Bu.
Hangisi?
Yürü git.
Lan sen senin düşman onu. Oğlum kimse benim kardeşime ulaşamaz lan. Asker olsam bile gel lan buraya.
Yeter la. Senden mi korkacağım?
Adamı Göktane'ye gönderdim. Neyse arkadaşlar, bu güvenlikli ev hayatta kaldı. Ordumuz da hayatta kaldı. Allah'a şükür. O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geliyoruz.
Ordumuzu öldürdü.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O demir golem dahil oldu. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay. Dur yiğit. Hadi öldürme. Bay bay arkadaşlar.
Bye.